Boyka'yı havlatabilirsen bin lira.
Bu köpek nasıl havlar ya? Ters mi çevirelim? Sanki ters çeviriliyor.
E havlamıyor bu.
Yapalım.
Boyka'yı havlatmanın bir yolu var. Sen evlatlıksın. Evet, herkese yeni videodan daha merhaba dostlar. Ben Onur. Bugün yanımda Şahin var ve Boyka Reis burada. <laughs> Sakin ol. Arkadaşlar bugün başka da gördüğünüz üzere köpeğim havlarsa video biter çekeceğiz. Yani Boyka'yı havlatmaya çalışacağız. Boyka'yı havlatmak da zor bir iş. Köpek falan görmesi lazım havlaması için. Ama biz köpek falan göstermeden havlatacağız. İlk durağımız orman. Ormana gireceğiz. Ormanda Şahin'le havlatmaya çalışacağız. Şahin, havlatabilecek miyiz sence?
Aha deneyelim gel.
Hadi.
Gel buraya boyka. Hav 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 hav.
Havla oğlum.
Bak bitti. Video bitti, hadi gidiyorum.
Boyka havlamadı ki.
Kim avladı?
Dışarıdan başka bir köpek havladı.
Aa oğlum köpek var lan.
Köpek var. Başka köpek havlıyor. Yürü yürü ormana gidelim hadi. Buradan ormana gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman girdiğimiz ormanımız. Yine işemeye başladı Boyka.
Tasması çıkıyor galiba.
Arkadaşlar benden köpek buluşma videoları istiyorsunuz ama en son Şahin'in <laughs> köpeğiyle buluşturduğumuzda yaşananlar ve paylaşmadığım video sayesinde Boyka'da oluşan yaraya bakın. Uzaktan göstereceğim size. İltihaplanmasın diye e, sprey sıktım. Bu yara spreyi antibiyotikle. E, İnşallah iyi olacak. Şahin, senin köpekle buluşturduğumuz videoyu paylaşsak mı bilmiyorum. Çünkü bayağı kötü şeyler oldu. E, Boyka yaralandı. Ya daha doğrusu ben Boyka'ya komut vermiştim Boyka'ya saldırmaması için. Ama o köpek eğitimsiz olduğu için bir anda Boyka'yı ısırdı ve e, büyük bir yara verdi. E, Boyka da tabii bir şey yapmadı ben yanında olduğum için. Komut verdim çünkü saldırmaması için. Oğlum ne yapıyorsun? Hı? Havlayacak mısın bugün? Havlaman lazım bak. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu aşağıdan beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizin güzel yorumlarını da bekliyorum. Bundan sonra haftada üç video geliyor. Geçen hafta zaten üç video geldi. Bu hafta da iki veya üç video gelecek. Sizlerden de destek bekliyorum bu konu hakkında. Şahin, ne düşünüyorsun?
Beğenip yorum at. Neydi lan o? Dur.
Evet, ormanımıza giriyoruz. Boyka dur, üstüme atma bir şey. Girelim ve Boyka'ya kışkırtma yapacağız. Boyka'yı havlatmaya çalışacağız. Bakalım havlayacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Boyka öyle kolay kolay havlayabilen bir köpek değil. Uzakta birisini gördüğünde veya e, bir köpek gördüğünde havlıyor. Şahin, iddiayı koyuyorum ortaya. Boyka'yı havlat, on bin lira değil. Boyka'yı havlatabilirsen bin lira. Keş nakit. Ha, ne diyorsun?
Öyle mi?
Evet, havlatabilirsen bin lira.
Tamam bir saniye.
Ben köpeğime güveniyorum, havlamaz. <laughs> Ama ben havlatabilirim belki. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Boyka. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o?
Geliyorum. Bir lira.
Normalde havlaması lazım. Ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Deniyor musun? Ne açtın?
Geliyorum. Köpek sesi.
Köpek sesi açtın ha. Havlamaz.
O zaman bak şimdi.
İnanmaz ona. Ne sesi açacaksın?
Kedi.
Boyka'yı sal bu arada.
Gel.
Boyka'yı salayım. <laughs>
Hey Boyka.
Havlamıyor.
Yok, havlamaz. Tek kozun bu mu Şahin? Hadi Boyka'yı havlatmamız lazım. Boyka keyifli keyifli ormanda yürüyüşünü yapıyor, işiyor. Öyle artistlik yapıyor, bir şeyler yapıyor. Şahin senin köpek ne lan öyle?
Sorayım mı?
Boyka'ya yanına saldırdı falan.
Sarhoş.
Bir de yavru, yavru olmasına rağmen Boyka'ya saldırdı o köpek.
Beş buçuk altı aylık.
Yani beş buçuk altı aylık köpek. Gerçekten inanamadım. Hayatımda böyle bir köpek görmedim yani. O köpekle de videolar gelecek ama Boyka ile buluşma videosunu atmayacağım. Belki yeni video çekebiliriz.
Daha yani köpekle buluşturmayı düşünmüyorum kimseyle.
Aynen.
Çünkü çok asabi.
Boyka'yla buluşturmuyor.
Ne kadar tatlı olsa da içinde bir şeytanlık var.
Boyka gel oğlum buraya, hadi havlaman lazım. Gel buraya. Boyka. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Havla oğlum hadi havla.
Hav hav hav.
Hav hav hav. Hav hav hav. Hav.
E şimdi bu köpek hiç havlamadı diyelim.
E.
Akşama kadar.
E.
E, videoda mı kalacağız akşama kadar?
Kanka bitmeyecek. İsterse bir hafta havlamasın, bir hafta boyunca Boyka'nın yanındayız.
Yeni başlık.
Havlatana kadar.
Ormanda bir gün geçirme.
Ormanda bir gün geçirme. Aynen, ormandan çıkmayacağız, tamam mı? Yeni iddia koyuyorum. Boyka havlamadan ormandan çıkmayacağız.
Oğlum ne olur abla. Evim barkım var benim, gel buraya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi köpek nasıl eğitiliyor izleyin.
Ne yapacaksın?
Vurarak eğiteceğim.
Vurarak eğiteceksin.
Sen hala izliyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, burada dün gece domuzların partisi vardı.
Evet, domuzlar. Domuzlar buralarda hep oyun oynuyor geceleri.
Ağaçları yıkmışlar.
Burası da köpek mezarı, hatırlıyorsunuzdur. Şurada bak mezar. Burası da var ama bayağı dağılmış burası. Şurada da ağaçlar devrilmiş. Ormanı kesmişler zaten. Bu ormanda çok video çektik ama bayağı değişti orman e, son zamanlarda. E, ormancılar ormanı kesti bayağı. Yeni yollar açtı şöyle. E, buradan bir yol gidiyor. Hatta buradan gidelim bakalım. Boyka gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Boyka hadi havlaman lazım. Bizi yürütme akşama kadar. Boyka. Ha? Nasıl havlayacaksın? Kanka bu havlamıyor.
Neden avlamıyorsun? Gel buraya.
Oh.
Bak Şahin. Akşama kadar yürümek istemiyorsan Boyka'yı havlat.
Nasıl avla?
Köpişim havlarsa video biter. Biz de evimize gideriz.
Tam bu kendi dolasın gelsin, kapıda avlatırız ya.
Havlamaz. Havlamaz.
Havla oğlu.
Bu orman böyle gidiyor. Boyka'yı havlatacak bir şeyler buluruz belki ileride.
Aa, şuradan bir domuz çıksa da avlasa ya.
Domuz, domuza havlar mı? Direkt saldırır bence.
Biz de kaçarız.
Bak artist oralarda dolaşıyor. Artistliğini yapmazsa olmaz. Ormancılar kesiyor burayı ya. Kanka burası yangın yolu galiba.
Yangın yolu mu?
Aynen, yangın yolu yapıyorlar. Eğer yangın falan çıkarsa Boyka buradan kaçsın diye koşarak.
Şaka şaka, biz video çekelim diye kesiyorlar bu ormanı.
Bize yol açıyorlar oğlum, daha ne istiyorsun?
Göbeği mi eridi göbeği?
Gel hadi Boyka'yı takip edelim.
Alo Hüseyin abi.
Form.
Abi bir şey sor. Bu köpek nasıl havlar ya? Havlamıyor. Videodayız abi. Ters mi çevirelim? Sanki ters çevirin diyor.
Ters çevirelim.
<laughs>
Ters çevirince avlar mı?
Havlarmış.
Bu adam anlıyor mu, emin misin?
Anlıyor musun abi sen? E o zaman niye konuşuyorlar? Hadi görüşürüz. Anlamıyormuş ki.
Anlamıyor muymuş? Köpeği ters çevir dedi lan.
Ha.
Ters çevirince avlar mı?
Bilmiyorum ki, anlamıyorum dedi.
Deneyelim.
Hadi deneyelim ha.
Ayaklarımı çek. Arkadaşlar yeni çizmelerim nasıl? Bence çok iyi. Ormanda yürümek için aldım bunu. Orman videoları için aldım bunu. Gel buraya. Gel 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 gel. Boyka şimdi seni ters çevireceğim, havla, tamam mı?
Ölü taklidi yap oğlum.
E havlamıyor bu.
Bence Boyka'nın ses telleri yok.
Boyka havla. Hadi havla oğlum. Hav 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 hav. Hav hav. Kim oğlum bu, kim oğlum? Ormandan çatırtı sesleri geliyor. Domuz olabilir. Boyka da salınık. Arkadaşlar Boyka'yla domuz avına gidelim mi? Domuz avına gitsek ne olur acaba Boyka'yla?
Beni domuz düşünün, Boyka'yı bu kadar düşünün. Sence ne olur?
Havla oğlum, havla.
Havlamıyor.
Havlamıyor. Aa dur, buldum buldum buldum.
Ne?
Evet Boyka hadi havla. Hadi havla. Ağaca zıplayacağım.
Ağacı nasıl kırdın ya?
Ah. Oh. Boyka hadi havla ya. Boyka gel. Gel. Boyka gel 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 gel. Koş. Koş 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 koş.
Yok.
Buradan da yol gidiyor lan.
Ora nereye iniyor?
Bilmiyorum ki. Bu arada buralarda define varmış biliyor musun? Harbiden. Oğlum bekle bekle. Bakarız bakarız gel sonra. Şimdi değil. İlk önce köpüşümüzü avlatmamız lazım.
Havlamıyor.
Köpüşüm. Köpüşüm havlamıyor ya. Nasıl avlatacağız? Boyka çok duygusal bir köpek biliyorsunuz. Boyka'yı avlatmanın bir yolu var. Boyka seni çıldırtacağım oğlum. Boyka. Sen evlatlıksın oğlum. Duydun mu beni? Sen evlatlıksın. Aha, tamam sakin ol. Sakin ol.
Aa video bitti. Evet kurtulduk.
Havladı. Oğlum çok duygusal köpek. Çok kırıldı lan. Boyka özür dilerim oğlum. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gel buraya. Gel. Gel şaka yaptım oğlum. Gel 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 buraya gel. Üzüldün mü?
Bence o duygusallığından değil, sana sinirlendi bir anda.
Oğlum. Kanka çok üzüldü lan bence.
Başka bir şeyler söyle bakayım, havlayacak mı?
Boyka. Ne haber? İyi misin? Şaka yaptım oğlum, tamam mı? Tamam mı? Oğlum şaka yaptım ben sana, tamam? Şaka yaptım sana. Şşş, izle. Boyka sen evlatlıksın oğlum. Sen evlatlıksın.
Oğlum bana saldıracak, dur.
Sen evlatlıksın lan. Sen evlatlıksın. <laughs> Şaka şaka tamam gel gel öpeyim. Dur öpemedim. Aslanım benim. Şaka yapıyorum, sen benim oğlumsun. Öz oğlumsun, tamam. Bak Boyka da yaşlanmış. Şuraya bak. Tüyleri beyazlamış, görüyor musun?
Beyazlamış bakalım.
Beyazlamış Boyka, altı yaşını geçti ya arkadaşlar. Oğlum üzüldü lan Boyka. Vallahi böyle olacağını bilmiyordum. İşte hayvanlar sizi anlıyor arkadaşlar gerçekten. Boyka'ya ne söylersem söyleyeyim havlamaz. Ama Boyka evlatlıksın sen deyince havlıyor. Bu taktiği biliyordum. Böyle video çekmek istedim. Boyka'nın ne kadar duygusal bir köpek olduğunu görün istedim. Boyka'ya evlatlık olduğunu söylediğimde havlamaya başlıyor. Üzülüyor, ağlıyor. Boyka gel buraya. Gel buraya. Tamam özür dilerim oğlum. Sen benim oğlumsun, tamam. Adama evlatlıksın dedim, havlamaya başladı ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun içeriği bu kadardı. Keşke biraz daha e, oyalandıktan sonra Boyka'ya evlatlık olduğunu söyleseydim. Şaka şaka bu arada, tamam?
Hala bakıyor ya.
Şaka yapıyorum oğlum ya. Kendine gel. Öyle bir şey yok. Sen benim evladımsın. Evlatlık falan değilsin. Boyka'ya seni çöpten buldum değil mi?
Desene.
Boyka. Boyka sen benim oğlum değilsin. Boyka. Sen benim oğlum değilsin. Seni çöplükten buldum. Sen evlatlıksın oğlum. Sen evlatlıksın lan. Sen evlatlıksın. Seni çöpten buldum oğlum ben. Tamam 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 sakin. Oğlum Boyka'nın psikolojisiyle oynamaya gerek yok, tamam.
Tamam.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Boyka şaka yaptım oğlum. Video içeriği buydu, seni havlatmaktı. Senin ne kadar duygusal bir köpek olduğunu insanlara göstermek istedim. O yüzden ee, seni havlatmaya çalıştık. Kusura bakma, özür dilerim, bir daha olmaz. Boyka'ya kışkırtma yapalım dedik. Boyka ile aramızda çok farklı bir ilişki var biliyor musun? Gerçekten. Benim her lafımı anlıyor yani.
Çoğu insandan daha iyi.
Beni çok iyi anlıyor gerçekten. Aslanım benim be. Boyka. Oğlum. Oğlum kanala abone olmuyorlar. Videoyu beğenmiyorlar. Kız onlara. Kız onlara hadi. Kız onlara.
Lan oğlum bana geliyor.
Kız onlara. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.